Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Kaan. Ee, bugün bir video çekecektim. Hani bizim Zorba ve Masum Kahramanı var ya, onu tanıtacaktım o seriyi. Şöyle bir şeyle karşılaştım. Bekleyin. Şarkı, şarkı olmasın.
Yemek daha var.
Ee, kafamı bu kafamızı sallayıp gözümüzü kapatıp kaşlarımızı sallayıp da ağzımızı açtığımız şey var ya, kamera efekti.
Yemek daha var mı?
İşte bu bu oyunda da varmış. Onu yeni keşfettim. <laughs> Allah'ım yarabbim. Neyse arkadaşlar. Hadi tanıtıma başlayalım. İlk öncelikle şu okul şey var ya, okul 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 hani seri bir okulla geçiyor ya, biliyorsunuz zaten okul dışında hiçbir arka mekanda falan değil. Ama olacak. Neyse arkadaşlar. Herkes burada R P yapıyor. Bu zaten bir R P oyunu. Ama benim yaptığım oyuna, bu oyunu ben yaptım ve oyuna oyunda çok az Türk var arkadaşlar. Allah'ım bir ke. Neyse arkadaşlar, bir tanıtım yapalım. Bekleyin bir dakika. Heh. Bunu çoğunu sadece bir bölümde. Oğlum R P yapmayacağım, bir yürü git ya. Neyse arkadaşlar. Şuna İngilizce ben video çekiyorum diyeyim bakayım. Ay bir dakika. I M A E D D
Aleyna sounds good.
Evet. Git. Git git git.
Sen sofraya
Evet arkadaşlar.
Oh.
Bu arada Roblox'ta bir sürü troll ker var. Troll ker ne abi? Troll ker.
Hayır.
Neyse arkadaşlar, bu öz. Sadece bir bölümde zorbalardan korurken gördünüz. Ama ben senaryolu bir bölüm hazırlıyorum. Bundan sonra senaryo böyle. Senaryo. İşte onda olacak. Karate çocuk mu? Neyse. Bu da zorba.
Evet. Evet. Bu da Loki arkadaşlar. Ee, böyle bildiğiniz Loki. Ne bil ne ne diyeyim. Öyle arkadaşlar işte. Bu da R P. Yani bize ihanet eden karakter diyeyim size. Hmm. Bu da arkadaşlar Ebu Bekir ama sürekli yüzü değiştirmek zorunda kaldığım için e, ilk bölümde değiştirdim. Bir dakika, şu herhalde ilk bölümde Ebu Bekir'i şey yapan kişiydi. Ya bu ya da bu. Ha yok bu. Bu da Mert koymuştum adını herhalde. Evet, bu da Mert arkadaşlar. Bildiğiniz böyle zorbadan kaçarken sizi yakalayan kişi. İlk bölümü izleyen varsa zaten biliyordur. Ama gerçek adı Zeyn arkadaşlar. Bu da Daylan. Daylan, Daylan. Yok, Daniel değil arkadaşlar. Değil o. Neyse işte. Bu hiç oynamadı ama bir gün oynatacağım. Bu oynattım mı lan bunu? Bu da Ebu Bekir arkadaşlar ama gerçek adı Chris. Zaten bu oyunda hep İngilizce isimli karakterler var. Evet arkadaşlar, şimdi size şunu göstereyim. Bu tasarruf var ya. Bu da hani üçün, ikinci bölümde R P ihanet ediyordu ya. R P Zorba Ömer'le beraber şey yapıyordu ya. Ee, bir karaktere saldırıyordu ya. İşte bu karaktere saldırıyordu. Allah'tan hatırlamışım. Evet, sırada gelelim azılı düşmanımız Ömer'e. Zorba çetesinin üyesi, e, patronu. Hemen şöyle göstereyim. Aha, bu da Ömer ama gerçek adı Billy. Şimdi gelelim e, ana karakterlerden biri olan. Nerede o? Ha tamam, burada. Mario. <laughs> Bu da arkadaşlar bildiğiniz öyle işte. Şimdi arkadaşlar Colt'a gelelim. Colt. En güçlülerinden bir tanesi. Evet, bu da Colt bildiğiniz arkadaşlar. Evet, şimdi tanıtım olarak şunu yapalım. Biliyorsunuz ki ikinci bölümde e, R P ihanet ettiği için herkes üzülüyor ve buraya gelip oturuyordu. Mesela size şöyle göstereyim. Bir dakika. Neyse işte.
Ee, bakın. Ne? Aha, ihanet. <laughs> İhanet mi etti? Bu arada ses e, sesim böyle. Bekle lan. Neyse arkadaşlar, pek de bir önemi yok. Evet arkadaşlar. Peki Raypi'nin ihanet ettiği sınıf nerede? Bu arada arkadaşlar burası bir müdür odası. Bir de şurayı da e, yeni bölümde göstereceğim. Yani şurayı da yeni bölümde göstereceğim. Raypi'nin ihanet ettiği sınıf tam burada. Yanlış hatırlamıyorsam. Şu en önde buradaki oturan çocuğu dövüyordu. Yani burada ihanet ediyor. Evet arkadaşlar şimdi e, bakın böyle Allah'ın böyle oturuyordu, sonra saldırışa geçiyorlardı. Böyle diyeyim size arkadaşlar. Videonun süresi daha var. Bir de arkadaşlar ben nasıl saldırış yapıyorum? Bakın şurada animasyonlar var. Buradan saldırıyor, ölüyor, parıltıyor. Böyle saçma sapan değil. Bu da arkadaşlar paramız. Hatta liderlik tablosunda iyiyim. İlk sıralarda falan gözüküyorum. Evet, el sallaması eksikti. Kardeşim sana el sall... Ha tamam. Başka göstermediğimiz karakter var mı?
Hasat yaptı.
Para geliyor.
Tarlası için endişeli.
Yok.
Her gün havayı kontrol ediyor.
Herhalde.
Çünkü onun tarlası diğerlerine benzemiyor.
Evet.
Hasat yapabilmesi havanın rüzgarsız olmasına bağlı.
Tanıdınız. Ama ben seçe seçe niye bu karakteri seçmişim ya?
Bir haftadır havayı kolluyorum.
<laughs> Neyse arkadaşlar, bu karakteri seçmediğime pişman oldum.
E, maalesef rüzgar olduğu için bir türlü çıkamadım.
Şimdi son bir sahne gösterelim, ondan sonra oyundan çıkalım.
Arpada vakti zamanı geçti mi arpa kendini aşağıya yer.
Biliyorsunuz ki bir savaş var.
Belli Bu sefer de neler dökülmeye başlıyor.
Savaşta bu Öz adlı karakter geliyor.
Bizim kaybımız oldu. Dört üçer biçerken ne kadar dikkat etsen de hasat dökümünden dolayı dökülme yaptı.
Öz. Ve sonra diz saldırısı yapıyor böyle. Bakın bu sahne size tanıdık geldi mi? Böyle
Cemal bir adada çiftçilik yapıyor.
işte.
Beşeri gözü üstünde küçük bir ada burası.
Eğer videoyu izlediyseniz çok teşekkür ederim. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın.
Hasat için
Görüşürüz.